Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar kuru fasulye pişiriyorum. Burada da mercimek çorbamız pişiyor. Burada da arkadaşlar merocan kavuruyorum. Şöyle merocanımız da kavruluyor. Burada da arkadaşlar taptazecik diyelim. Sanki tarladan yeni topladın. Biberleme fasulye yaptım. Böyle su gibi su. Mis gibi de kokuyor. Fasulye kokuyor. Taze fasulye gibi. Yalnız dolaptan arkadaşlar. Kızım bunu çok seviyor. Onun için yaptım. Belki diyebilirsiniz hem kuru fasulye hem yeşil fasulye. Bunu sevdiği için yaptım arkadaşlar. Çok az da içine biber koyacağım. Bu kendi çekilmiş biberimiz daha kavrulmadı. Ocakta yer olmadığı için kavuramadım. Kavuracağım arkadaşlarım. Bir de pirinç pilavı var. Afiyet olsun. Buyurun hep beraber yiyelim.